Şimdi bizi tanıyanlar olsun, konuşmaları, paylaşımları dinleyenler, takip edenler olsun. Yaklaşık olarak 8000'den fazla video paylaştım. Ağır bir meseledir. Bize bir şey olursa delil amaçlı, size bir şey olmasın diye. İyi dinleyin. Benim Alanya'daki zararımı bir saatte karşılayabiliyorlar. Son firma şehitlerin anısına kurulan bir firma Alanya'da. Bir saatte. Sen diyeceksin nasıl? Ya 1993'te Siirt Tillo'da inzivada çıktığımda gizliden rahmetli Necmettin Erbakan'a haber gitmedi mi? Ahir zamanda beklenen emanetler kendisinde olan, ahir zamanda beklenen genç Türkiye'de Siirt Tillo'da inzivada çok büyük keramet ve alametlerle çıktı denilmedi mi? Şeyh Ahmet Aydın mecliste değil miydi? Refah Partisi milletvekili. Üç hilalin bekçileri makama mevkiye gitmezler. Gittikleri gün kıyametin koptuğu gün. Ve aralarına girmedim. O günden beri nefes aldırmıyorlar. Düşünün, isteseler bir saatte Alanya'daki zararımı verirler. Şucular bucular onun bunun soytarıları diyor. Onun icabına bakarlar. Bizim zevki sefamız, saltanatımız devam eder diyerekten Alanya'daki zararı bilerek vermiyorlar. Pisliğimiz örtbas olur, saltanatımız, zevki sefamız devam eder. Pisliğiniz boyunuzu aşacak, dünyanın her yerinden bu ülkeye gelecekler. Yani bu ülkedeki din adamları, bilim adamları olaya hakikati açıklayacak. Bu ülkeyi ve bu vatandaşları kurtaracak, bütün Türk milletini. Yanında dünyanın her yerinden gelip sizden hesap soracaklar bu ülkeye ve dünyaya verdiğiniz tahribattan dolayı. Başka hiçbir kurtuluş kalmadı. Ney? Şucular bucular onun bunun soytarlar bunun icabına bakar. Pisliğimiz örtbas olur, zevk-i sefamız devam eder, saltanatımız devam eder. Unuttuğunuz bir şey var. Cenab-ı Allah'ın bir ismi Hak. Son yere el vurmayın demedim mi? Bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur demedim mi?